Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Hak İş Genel Başkanı Arslan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Temmuz'da toplanmasını istedi. Arslan, yüksek enflasyona karşı Ocak ayında yapılan düzenlemeye paralel bir düzenleme ile yine enflasyonun üzerinde bir artışın asgari ücrete sağlanmasını istiyoruz diye ifade etti. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, Ankara'da bir restoranda düzenlediği iftar programında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Asgari ücrete dair değerlendirmeleri sorulan Arslan, şunları söyledi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun en fazla iki yıl içinde toplanması gerekiyor. Dolayısıyla en azı yok. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu, Temmuz ayında da toplanabilir. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasını, yüksek enflasyona karşı Ocak ayında yapılan düzenlemeye paralel bir düzenleme ile yine enflasyonun üzerinde bir artışın asgari ücrete sağlanmasını istiyoruz. Ancak bununla birlikte bir talebimiz de olmazsa olmaz. Gerek kamu gerek özel sektördeki toplu sözleşmelerle elde ettiğimiz ücretlere yeni belirlenecek asgari ücret oranında zam yapılmasını istiyoruz. Bunun olmaması halinde yetmiş yıldır güçlendirmeye çalıştıkları toplu sözleşme düzeninin yerle bir olacağını dile getiren Arslan, böyle bir durumu kabul etmelerinin mümkün olmayacağını söyledi. altı aylık enflasyonun üzerinde bir zam hakkaniyetli olur. Arslan, asgari ücrete ne kadar zam yapılması gerektiğine ilişkin soruyu şöyle yanıtladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu, Aralık ayında asgari ücreti belirlerken bir kısım kriterlere bakıldı. Bu kriterlerin yanı sıra siyasi irade de işin içine girerek enflasyonun üzerinde zam verilerek yeni asgari ücret belirlendi. Aynı yaklaşımın Temmuz ayına geldiğimiz zaman altı aylık enflasyon artışı dikkate alınarak onun üzerinde bir zamla yeni asgari ücretin belirlenmesinin hakkaniyetli olduğunu düşünüyoruz. Türk İş ve DİSK'e çağrı. Arslan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Temmuz'da toplanması halinde Türk İş, Hak İş ve DİSK'in ortak çalışma yapıp yapmayacağına ilişkin soru üzerine, üç konfederasyon bugüne kadar pek çok konuda birlikte çalıştık. Bu, Türkiye sendikal hareketi için çok önemli bir aşama. Siyasetçilerin birbirleriyle aynı mekanda olmaya bile tahammül edemedikleri bu ülkede sendikacılık yapıyoruz ve rakibiz ama temel konularda birlikte çalışmayı da başarmış bir işçi hareketi var.
Buradan hem Türk İş'e hem de DİSK'ye çağrımızı yapalım. Başta asgari ücret olmak üzere çalışanların ortak sorunları için birlikte mücadele etmeye, sorunları çözme konusunda kararlılıkla çalışmaya varız. Onları da bu noktada davet edelim, şeklinde konuştu. Bakan Bilgin'in bir Mayıs müjdesi açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in bir Mayıs'ta müjde vereceğine ilişkin açıklamalarının hatırlatılması üzerine Arslan, Bakan Bilgin'in müjdesini kendisinin de merak ettiğini söyledi. Arslan, Türkiye'nin ucuz işgücü cenneti olarak görülmesini asla kabul etmediklerini belirterek, işçilerin ürettikleri karşısında insanca yaşayabilecekleri ücreti almaları gerektiğini ve bunun da annelerinin ak sütü gibi helal olduğuna inandıklarını sözlerine ekledi. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.